Kadim medeniyetlerin ev sahibi, kıtaların köprüsü, Fatih'in emaneti İstanbul. Şehir, değerleri yaşatan ve geleceğe taşıyan bir köprüdür dedik ve yirmi bir senedir şehirlerimize bu bilinçle hizmet ettik. Ülkemizin ve coğrafyamızın göz bebeği İstanbul'da da ulaşım, sağlık, çevre, eğitim, spor ve kültür başta olmak üzere her alanda önemli projelerin altına imza attık. Bu kapsamda Aziz İstanbul'da İstanbul Havalimanı, Kuzey Marmara Otoyolu, Yavuz Sultan Selim Köprüsü ve kıtaları birbirine bağlayan nice önemli projeleri milletimizin hizmetine sundu. Başakşehir Çam ve Sakura Şehir Hastanesi ile Profesör Doktor Cemil Taşçıoğlu Şehir Hastanesi başta olmak üzere şehrimizin her noktasında inşa ettiğimiz yeni hastane ve sağlık merkezleriyle İstanbul'un sağlık altyapısını güçlendirdik ve tam donanımlı hale getirdik. Atatürk Kültür Merkezi ve Rami Kütüphanesi'nin yanı sıra birçok kültür merkezi ve kütüphaneyi İstanbulluların hizmetine sunarak kültürel faaliyet, millet bahçeleri, millet kıraathaneleri ve gençlik merkezleriyle sosyal faaliyet alanlarını genişlettik. Yeni ve donanımlı belediye, Adalet Sarayı ve Emniyet Müdürlüğü gibi kamu binalarıyla hemşehrilerimizin daha konforlu ve pratik bir şekilde kamu hizmetinden faydalanmasına imkan tanıdık. Zincirleri kırarak Ayasofya Camii'ni ibadete açtık ve milletimizin hizmetine sunduğumuz birçok ibadethanenin yanı sıra Çamlıca Camii'nin yapımını da tamamlamanın mutluluğunu yaşadık. Demokrasi tarihimizin kara bir lekesi olarak zihinlere kazınan Yassıada'yı demokrasi ve özgürlükler adası olarak yeniden inşa ettik. İstanbul'umuzu sayısız eserlerle Türkiye yüzyılına hazırladığımız gibi hizmet ve projelerimize devam ederek şehrimizi dünyanın cazibe merkezi hüviyetiyle yaşatmaya devam edeceğiz. Doğru zaman, doğru adam. Doğrusu AK Parti.